Bir dağdan maden çıkarıyorsun. 100 ton çıkarıyorsun, 45 ton çıkardım diyorsun. 55 tonu çalıyorsun oradan. Yahu eski ümmetler teraziyle buğday satıyorlardı diyelim. 100 gram 50 gram oynuyorlardı. Allah lanet ediyor. Veylül lil mutaffifin. Bu teraziyle oynamayın diyor. Peygamberleri dinlemiyorlar. Helak oluyorlar kökten ya. Kökten helak oluyorlar. Ayet Kur'an-ı Kerim'de bu. Ya sen dağın madenini, tonlarca madeni çalmışsın. Belediyeye ihale yapıyorsun. O ihalede 3'ü 20 gösteriyorsun. Yahu 100 kere helak olacak bir, ya eski ümmetlere ölçülse 500 kat helak sebebi biz çıkmış oluyor. Etme eyleme diyorsun. İnsanlar niye dinlemiyorlar? Etmeyin eylemeyin Allah'tan korkun sözüne niye insanlar o başka bu başka diyorlar? Niye insanlar düğüne gelinceye kadar Müslüman düğünde serbest oluyorlar? Niye gıdada helal olsun diyen biri linç ediliyor? Şu dünyada hala etmeyin eylemeyin, bu zina yüzünden başımıza belalar gelir bizim demek bile suç yahu. Bunu Müslümanlar bile dedirtmiyorlar insana. Gavurlar size ne diye dedirtmiyor. Müslümanlar da gavurlar üzülür söyleme bu sözü diye söylettirmiyor. Allah böyle yasak etmiş diyemiyor bir hoca. Neden?